Öğrencinin fark ettiği problem hangi kavramla açıklanabilir? Bir filozof bir metinde şu ifadeleri kullanır. İnsanlar özgürdür ve kendi kaderlerini belirler ancak insan davranışları tamamen doğa yasalarına bağlıdır ve değiştirilemez. Bu ifadeleri okuyan bir öğrenci şu yorumu yapar. Bu metindeki iki ifade birbirine ters düşüyor. Eğer insan tamamen doğa yasalarına bağlıysa nasıl özgür olabilir? Arkadaşlar, şimdi burada mantıksal bir tutarsızlık var. Neden? Bir kişi hem insanın özgür olduğunu ve kaderini kendisinin belirlediğini savunuyor ama daha sonra da insan davranışları aslında doğa yasalarına bağlıdır deyip iki görüşü arasında bir tutarsızlığın, çelişkinin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da cevabımız A oluyor. Buna göre fizikçinin açıklaması hangi mantık ilkeleriyle en iyi açıklanır diye soruluyor. Bir fizikçi öğrencilerine şu soruyu yöneltir. Güneş her sabah doğar ve her akşam batar. Bu olayın gerçekleşme sebebi nedir? Öğrencilerden biri, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinin bu olayın nedeni olduğunu söyler. Fizikçi de bu cevabı onaylayarak ekler. Her olayın onu zorunlu kılan bir sebebi vardır. Evrende hiçbir şey rastgele olmaz, her şeyin bir nedeni vardır. Çelişmezlik, bir önermenin aynı anda hem doğru ve hem yanlış olamamasıdır. Bir şeyin iki durumu vardır. Buna üçüncü halin imkansızlığı denir. Üçüncü bir ihtimal yoktur arkadaşlar. Yani ben şu an ya evdeyimdir ya da evde değilim. Üçüncü bir ihtimal yok. Özdeşlik ilkesi bir şey neyse odur demektir. Doğruluk ise önermenin gerçeklikle örtüşmesidir. Bakın ne diyor fizikçi? Her olayın bir sebebi vardır. Buna yeter sebep ilkesi denir arkadaşlar. Yani güneş her zaman sabah doğuyor ve dünya kendi ekseni etrafında dönüyor. Bu olayın neden olduğunu söylüyor. Yeter sebep ilkesine göre her şeyin bir sebebi olmak zorundadır. Yanıt D olur. Bu durumda öğretmenin vurgulamak istediği iki kavram soruluyor bize. Bir öğrenci mantık dersinde şu çıkarımı yapar. Eğer bir kişi kitap okuyorsa onun bilgi seviyesinin artması gerekir. Ahmet kitap okuyor, öyleyse Ahmet'in bilgi seviyesi kesinlikle artacaktır. Öğretmen bu çıkarım hakkında öğrencilere şu soruyu sorar. Bu argüman geçerli midir, doğru mudur? Öğrencilerden biri şu yanıtı verir. Argüman geçerlidir çünkü verilen öncüller doğruysa sonuç da doğru olmak zorundadır. Ancak öncüller gerçekte doğru olmayabilir. Örneğin kitap okuyan herkesin bilgi seviyesi artmayabilir. Şimdi tutarlılık mantık ilkelerine uygunluktur arkadaşlar. Çelişik, tutarsızlık demektir. Analojik akıl yürütme benzeşimdir, tümevarım genellemedir. D'de mantıksal çıkarım ve sezgisel çıkarım. E'de bir şeyin zorunlu bir nedeni olması yeter sebep ve çelişmezlik ilkesi. Ne diyor arkadaşlar öğrencilerden biri? Argüman geçerlidir. Çünkü verilen öncüller doğruysa sonuç da doğrudur. Yani burada doğruluk ve geçerlilik kavramları vurgulanmış. Yanıtımız B seçeneği.
Öğrencinin yaptığı hata aşağıdaki yanlış akıl yürütmelerden hangisine örnektir? Bir öğrenci mantık dersinde şu ifadeyi kullanır. Eğer hava güneşliyse dışarı çıkarım. Hava güneşli değil, o zaman dışarı çıkmam. Öğretmen bu ifadeyi duyduğunda bir öğrencinin bir akıl yürütme hatası yaptığını fark eder ve şu soruyu sorar. Bu ifadede kullanılan akıl yürütme biçimi doğru mudur? Öğrencilerden biri şu yanıtı verir. Bu argümanda bir mantık hatası yapılmıştır. Eğer hava güneşliyse dışarı çıkacağını söylüyorsun ama hava güneşli olmadığında dışarı çıkmayacağını iddia etmek mantıksal olarak zorunlu değildir. Ters çevirme yanılgısı, B'de yanlış nedenleme, yani, yani yanlış bir neden ortaya koymaktır. C'de çelişmezlik ilkesi ihlali, çelişmezlik ilkesine göre bir önerme hem doğru hem yanlış olamaz aynı anda. D'de doğruluk paradoksu, E'de otoriteye başvurma safsatası. E seçeneğindeki hatalı akıl yürütme yöntemi de şudur arkadaşlar. Bir konuda eğer bir uzman bir şey söylüyorsa sorgusuz sualsiz onun söylediklerini doğru kabul edilmelidir. Şimdi hava güneşliyse dışarı çıkacağını söylüyorsun ama güneşli olmadığında dışarı çıkmayacağını iddia etmek mantıksal olarak zorunlu değildir. Buna ters çevirme yanılgısı denir arkadaşlar. Yanıtımız bu yüzden A seçeneği olacaktır. Biyoloğun sunduğu örnek hangi akıl yürütme türüne örnektir? Tümden gelim genelden özele doğru çıkarımda bulunur. Analoji iki olay arasındaki benzerlikten hareketle çıkarımda bulunur. D'de sezgisel çıkarım, sezgiye dayalı bir argüman sonucuna ulaşmak. E'de hatalı yani çelişkili akıl yürütme. Arkadaşlar bir grup öğrenci belirli bir göletteki yüz balığı inceliyor ve bütün balıkların soğukkanlı olduğunu gözlemleyerek göletteki tüm balıkların soğukkanlı olduğu sonucuna varıyor. Buna tümevarım denir. Yani tek tek bilgilerden hareketle genellemede bulunmaktır. yüz balıktan hareketle göletteki bütün balıkların soğukkanlı olduğu sonucuna ulaşmak genellemedir. Yani tümevarımdır. Yanıt B olur. Bu tür bir yanlış akıl yürütme hangi safsataya örnektir? Bir kişi bir tartışmada şu ifadeyi kullanır. Ünlü bir bilim insanı X diyetini öneriyor. O halde bu diyet sağlıklı olmalıdır. Bu ifadeyi duyan bir başka kişi şu eleştiriyi yapar. Ancak bilim insanının uzmanlık alanı beslenme değilse, onun önerisi bilimsel olarak güvenilir olmayabilir. Bir şeyin doğru olup olmadığı, onu kimin söylediğine göre değil, kanıtlarla değerlendirilmelidir. Kişisel saldırı safsatasında sevgili arkadaşlar, bir görüşe değil, o görüşü ortaya koyan kişinin kişilik özelliklerine karşı bir eleştiri getirilir.
C'de herhangi bir konu ile alakalı neden ortaya konduğu zaman bu neden ve sonuç arasında bağlantı yoktur, yanlış nedenleme safsatası denir. D'de duygusal yaklaşım safsatası daha çok duygu sömürüsü olarak bilinir. E'de ikilemde kalma, yanlış ikilem safsatası. Arkadaşlar ünlü bir bilim insanı bu diyeti öneriyor. Demek ki bu diyet iyidir. Burada alanında uzman bir otoritenin görüşlerinin esas alındığını görüyoruz. Buna otoriteye başvurma safsatası denir. Cevap B olur.